Şimdi bir genel değerlendirme alsam sizden öncelikle yerel seçime Cumhur İttifakı nasıl gidiyor diye. Şimdi bugün 37 ilçe AK Parti'den 39 ilçe, o aslında ikisi de MHP'den olmak üzere belli olacak. Baktığımızda listelerde birçok ismin yerini koruduğu yönünde kulis bilgileri var. Net bir ifade yok elbette bu konuyla ilgili. Kendini düşünen değil, kentini düşünen başkan mottosuyla gidiliyor yerel seçime. Biraz İmamoğlu'na ya da karşı cepheye gönderme de var. Siz nasıl yorumlarsınız şu an bugüne yansıyacakları?
Ya Cumhur İttifakı ve AK Parti'nin son 30 yıldır, yani 1994'ten ele almamız gerekiyor. Bu kriterlerini devamlı halktan yana kullandıklarını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Çünkü o günden bugüne kadar bir hizmet siyaseti yürütüldü ve bu hizmet siyasetindeki en temel motto şuydu: Kentini düşünen, kenti geliştiren, kente değer veren, kente aşık olan bir adayın olması ve bu kent o kadar güzel bir hal alacak ki bu kent bu adayı yükseltebilecek bir konuma gelmesi gerekiyor. İl belediye başkanları ve büyükşehir belediye başkanlarının isim listesine de baktığımızda bu mottoyu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Daha önce çalışmış, işinde uzman, liyakatli, güzel projelere imza atan isimlerin aday gösterildiğini rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ve daha önce üstlendiği görevleri layıkıyla yapan belediye başkan adaylarını görebiliyoruz. Onun için de bugün beklenen şey şudur. Açıklanan isimlerde mümkün mertebe isimlerin kendi yerini koruduğunu çok rahat bir şekilde görebiliriz. Çünkü 2019'dan günümüze çok iyi bir çalışma yürüttüler ve bu çalışma sonucunda da mümkün mertebe temsil ettikleri o şehrin vatandaşıyla, seçmeniyle birleştiler. Ve bu birleşme sonucunda da herhangi bir aksi durum söz konusu olmayınca kendi yerlerini koruduğunu görüyoruz. Ama illerin açıklama toplantısına baktığımızda belli bazı illerin belediye başkan adaylarının değiştiğini görüyor muyuz? Görüyoruz. Ama bunlar hangileri baktığımız zaman deprem bölgesindeki belediye başkanları değişiyor. Bakın orada bir sorun yok aslında ama mevcut devam eden yargılama süreçleri var. Belki bu yargılama süreçlerinde kesin olmamakla beraber belki belediyenin de küçük bir ihmalkarlığı söz konusu olabilir. Bakın bir ihmale dahi dayandırmadan, yani göz ardı edilmeden yeni bir aday listesi çıkartılıyor ve bu değişen adayların, gelecek adayların, oraya seçilecek olan başkanların mümkün mertebe kentsel dönüşüme önem verdikleri ve bu kentsel dönüşümde de halkı düşünen, halk için çalışabilecek, kent için çalışabilecek adayların olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim.
Peki buradan devam edelim.